Herkese merhaba. Bugün günlerden pazar günü ve biz evdeyiz. Tatiliz yani. Şimdi evi temizleyeceğim. Biraz süpürge falan tutacağım. Ve yemek yapacağım. Sonra akşam iftar saati gelecek. Ama ne yemek yapacağım hala aklımda bir fikir yok. Temizlik yaparken düşünürüm muhtemelen. Ve şimdi size bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar, bunlar benim ganimetlerim. Bu biberimiz. Ve bu da domateslerimiz. Çok güzel büyüyorlar. Nasıl bir sona gelecek çok merak ediyorum. Domatesler biraz daha hızlı büyüdü. Neden bilmiyorum. Biberler sonradan oldu ama neredeyse yetişecek. Geçen gün Mert e, ben yokken yapmış, böyle notlar yazmış. Şu an güneşleniyoruz. Biz sulandık. Çok tatlı iş. Böyle kapatıyorum işte. Günlük e, şey yapıyorum. Suluyorum da ama şey yapıyorum ben. Yani böyle öneriyorlar. Baktığım kadarıyla suyu bunun içine koyuyorum. Bununla fıslıyorum. Böyle daha sağlıklıymış. Öyle. Bakalım. Açınca size tekrar video çekerim. Evet arkadaşlar, ben evde her yeri silerken bunu kullanıyorum. Bu çok işime yarıyor. Hatta çok az kaldı içinde. Yani masaları, ondan sonra ne bileyim silinecek her yeri bununla siliyorum. Yani detaylı temizlik yapmayacağım zaman da çok pratik oluyor. Size de tavsiye ederim. Bunu ben Action'dan aldım. Herhalde söyleyebiliyoruz. Bir sıkıntı olmuyor. Yani güzel. Başka bir markaların da var ama bu o, ne bileyim bunu daha çok sevdim ben. Çok pratik ve daha iyi temizliyor. Bayağı bir çıkmaz lekeleri falan çıkartıyor. Yani deneyebilirsiniz. Öyle. Şimdi bununla masayı sileceğim. Evet arkadaşlar, ben buraları temizledim. Tertemiz oldu. Çok güzel. Güneş de doğdu. Biraz ısınayım. Hava bir kapanıyor, bir açılıyor. Anlayamadım ama şu an bu güneş böyle kalırsa çok mutlu olacağım. Biz markete gidiyoruz. Evde baktım ne yapsam ne yapsam. Hiçbir şey kalmamış evde. Dedim Mert'e en iyisi biz bir Türk marketine gidelim. Bir eksiklerimizi falan alalım hem. Hem de biraz hava almış oluruz. Hava gayet güzel, güneşli. Öyle şimdi markete gidiyoruz Aşkuş'la. Değil mi Aşkuş?
Hı, aynen gidiyoruz et almaya.
Aşkuş yeni uyandığı için daha ayılamadı yazık. <laughs> Oruç olunca yatıyor o öğlene kadar.
Ya evdeyim ya, yatayım dedim işte.
Hava iyi desem de yani çok da süper iyi değil. Soğuk yani, serin de. O yüzden montlarımızı giydik. Güneş var ama yüzde yüz ısıtmıyor güneş. Onu söyleyeyim yani. Yani Nisan ayındayız lütfen. Bahar gel. Çağırıyorum seni. Bahar gel. Bahar gel. Sıcaklar gel. <laughs> Öyle ya. Gelsin sıcaklar artık. Sıcak hava görelim. Isınalım azıcık. Değil mi aşkısı? Şöyle bulutları göstereyim. Çok güzel gözükmüyor mu? Kartpostal gibi aynı. Manzara harika şu anda. Bayıldım. Kayboldum manzarada. <laughs>
Manzara bayağı.
Alışverişimizi yaptık. Gidiyoruz. Mertciğim taşıyor poşetleri.
Aynen. Dikkat, dikkat edin.
Mert yandın mı?
Yandım ya. Soğuk gözüküyor daha. Yandık. Yanacaksa ödemek.
Biz alışverişten geldik. Böyle bir tane yeşil soğan aldım. Sucuk aldık. Peynir aldık. Mertcik kendine helva aldı. Mert çok helva seviyor. Acayip derecede. Tam bir Türk. <laughs> Mercimek ve pirinç. Söyledim mi? Bunun yanına pilav yapacağım. Ondan sonra cacık, turşu falan. İşte ekmek, yufka falan koyarım. Yeter. Şimdi arkadaşlar bu eti bu süzgece alıp güzelce yıkayacağım. Zannetmişsinizdir ki Ayşe direkt e, kesmeye başladı. Eti yıkamayacak. Tabii ki de yıkayacağım. Şimdi bunu güzelce bir yıkayayım, bekleyin. Şimdi biberimize geldik. Biberimizi keselim. Oh, dur buraya takıldı. Mert arabasını yıkıyor. Ve bayağı işi var arabayla. Patates almaya gidemeyecek. O yüzden elimizdeki malzemelerle yapacağız artık. Kırmızı biber, soğan, sarımsak. Ondan sonra et. Sonra salçalı sos. Sonra da fırına. Ama e, yaklaşık üç tane soğan kullanacağım ve bayağı da sarımsak kullanacağım. Çünkü e, bu tarifte diyor ki çok sarımsak ve çok soğan kullanın. Yani bir şey kebabı. Ya basit bir tarif ama şu an internette herkes onu paylaşıyor. Biliyordursunuz şimdi. Belki ben anlatıyorum ama.
Evet arkadaşlar, biraz da buzluk bezelyesi koydum. Bir sürü sebze karışmış oldu yani. Bunu bir boşaltayım şöyle. Ay, dökmeden. Ups. Böyle bunu böyle şey yaptık. Hepsine. Evet. Ondan sonra cama etimizi atıyoruz böyle. Şimdi salçalı suyumu hazırladım. Üstüne baharatlarımı dökeceğim. Biraz karabiber. Ben her şeyi göz kararı katıyorum. Ona göre yani. Biraz, biraz pul biber. Ondan sonra karışık baharat döküyorum biraz. Ve bolca kekik. Kekik çok yakıştırıyorum her şeye. Ve tuz. Biraz zeytinyağı. Ay. Şimdi bunları böyle güzelce karıştırıyorum. Baharat iyice geçsin birbirine. İyice karıştıralım böyle. Böyle. Arkadaşlar üzerine böyle tereyağlardan koyacağım. Tereyağlarımı buzluktan çıkardığım için zar zor kestim. <laughs> Böyle üstüne tereyağlardan da koyarsanız lezzetli olur. Yani bu kadar yeterli bence. Şimdi bunu böyle buruşturdum. Yağlı kağıda. Böyle güzelce üstünü kapatacağım. Böyle sıkıştıracağım böyle kenarlardan. Böyle sıkıştırabildiğiniz kadar böyle sıkıştırın, kenarları kapatın yağlı kağıtla. Hapsolsun yani. Buharıyla pişecek çünkü. Bunu böyle kapattık. Ben alüminyum folyo kullanmıyorum çünkü kanserojen. Yani kullanmanızı da önermiyorum şahsen. Tamam, güzel pişiriyor, okey, ama yaydığı zehri kimse bilmiyor. En güzeli, en doğalı, en sağlıklısı bu. Ve hazır. Evet, bugünkü iftar menümüz hazır.
Böyle etli yemeğimiz, pilavımız, yanında cacığımız, turşumuz, burada içli köftemiz, burada şeftali hoşafımız. Bugünkü menümüz böyle. Afiyet olsun bize. Mert de beni izliyor. Herhalde e, orucun yorgunluğu çöktü.
Bismillah.
Hmm, çok güzel olmuş.
Yumuşacık oldu et.
Evet, pamuk gibi olmuş aynen.
Eline sağlık.
Afiyet olsun canım. Hmm, çok güzel. Bende tuz hastalığı var. Her şeye çok tuz döküyorum. Mert de tam tersi. Tuz, tuzsuz yiyor yani bayağı bir.
Hmm. Gerek yok ya ekstra atmaya. Bence.
Bilmiyorum. Ben yani tuz ihtiyacı geliyor bana. Bu yemeği yufkayla yiyin arkadaşlar. Bence yufkayla daha güzel oluyor.
Aa, bu bildiğim bir parçaymış.
Evet, o büyük bir parça. Evet.
Evet arkadaşlar, A S M R Mukbang'e hoş geldiniz. <laughs> Hele oruçken çok izlerim mukbang videolar falan. Kocaman bir sırt.
Mert oruçluyken o kadar durgun, sessiz oluyor ki tam iftar zamanı harekete geçiyor. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Mertciğim hala yemek yiyor.
<laughs>
Böyle. Nasıl? Yemeğimi yorumlar mısın? Puan ver.
Vallahi güzel. Yavaş yavaş yiyorum.
Hı hı.
Biraz karnım biraz doydu.
Hı hı. Ay, bu benim pamuğum ya.
Dur yemeğimi katayım.
Pamuğum, pamuğum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugünlük bu kadar da. <laughs> Ay, tatlı tatlı. Bayağı bir güzel bir şeyler çektim bence bugün. Öyle. Benimle birlikte güzel bir gün geçirdiniz. Yani daha doğrusu ev hanımlığı olan bir gün. <laughs> Ay şişmiş.
Aa, şiştim.
Ay şişmiş. Şişmiş, bu ne olacak? Şişmiş, soda iç.
Solamız yok. Bitti.
Var.
Nerede?
Şurada spa.
Ha, ver.
Oo.
Ranya içeceğim.
Hadi.
Evet canlar, kendinize iyi bakın.
Aynen.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Neyse, ay biz çok güzeliz ya. Çok tatlıyız. <laughs> Ne?
Severken bile öldürüyor beni neredeyse. O kadar seviyor yani.
Ee, ne?
Uy, uy.
Ay. Ay, neyse, görüşmek üzere. Öpüyoruz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Hadi duy.
Bye bye. Dudu.